Gazete manşetleriyle sizlerle birlikteyiz. Ve gelişmelerle yine günün gelişmeleri, gazete manşetlerinde ilk sayfalarda neler var, hep birlikte ona bakacağız. Ama kanalımıza destek olmak için videolarımıza beğeni atmanız ve yayınlarımızı paylaşmanız, abone olmanız Ses T V'nin sesinin daha güçlü çıkmasına ve daha fazla ön plana çıkmasına vesile oluyor ve olmaya devam edecek. Akşam gazetesinde e, Sayın Özgür Özel'in yeniden seçildiği bilgisi ilk sayfada yerini almış. Akşam gazetesinin ardından sırayı değerli izleyenler Analiz gazetesi alıyor. Analiz gazetesinin manşeti hazır giyimde ölçü kaçtı, fatura sanayiciye kaldı başlığıyla çıkmış. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Toygar Narbay, sektörün tarihi bir kırılma yaşadığını belirterek dünya ticaretinden aldığımız pay otuz beş yıl, A B'den aldığımız pay ise otuz yıl sonraki ilk kez kritik eşiklerin altına düştü. Sanayici kendi yaratmadığı bir problemin faturasını ödüyor dedi denilmiş değerli izleyenler. Analiz gazetesinde yer alan ilk sayfa haberinde. Analiz gazetesinin ardından değerli izleyenler sırayı Aydınlık gazetesi alıyor. F otuz beş almamak için beş neden demiş. Aydınlık kontrolü Türkiye'de değil, tarihin en pahalı sistemi, sık arıza ve kaza oranı yüksek iddiasında bulunmuş. Parasını ödesek de alamay- alamayabiliriz demiş. Önceki tecrübeleri de dayanarak söylemiş. Kaynaklar yerli ve milli, uçağımız Kaan'a yöneltilmeli denilmiş Aydınlık gazetesindeki iddialara göre değerli izleyenler manşette yer alan haber bu. Lütfen yayınımıza beğeni atıp ön plana çıkmasına vesile olmayı unutmayın. Gençler kaygılı, emekler aç başlığıyla çıkmış Bir Gün gazetesi. Geçmişi, geleceği tüketen tek adam. Gençler kaygılı, emekliler aç başlığıyla çıkmış emekliler için en yüksek refahı vaat eden ülkeleri sıralayan raporda Türkiye kırk dört ülke arasında otuz üçüncü oldu. Gençler ise geleceğe dair kaygıda zirvede demişler değerli izleyenler. Bir başka gazeteye geçiyoruz. Cumhuriyet Gazetesi hesapları tutmadı başlığıyla çıkmış. Özgür Özel'in zaferle çıktığı olağanüstü kurultayda yeniden genel başkan seçilmesi hesapların tutmadığı yönündeki bilgileri de güçlendirmiş. Cumhuriyet de bunu manşetten vermiş. Artık bundan daha meşru bir sonuç olur mu demeye getirmiş Cumhuriyet Gazetesi. Ve Diriliş Postası'yla devam ediyoruz. Bebek katili İsrail başlığıyla bir haber var. Kan ve gözyaşı dinmeli başlığıyla bir haber var. Sayfalarca bütün bir sayfa ile manşetlerle veriyoruz haberleri ama sadece izliyoruz. Bütün dünya, bütün insanlık hepimiz izliyoruz. Efendim dindarlarımız ne yapıyor? Geçenlerde videolarda rastladım. Menzil dininin şeyhi ve menzil dininin Müritleri halay çekiyorlar düğünlerde. İsrail olunca ağlama pozu kesip aynı Fethullah gibi kafalarını duvardan duvara vurur rolü yapıyorlar. Ama menzil e, dininin düğününde, menzil putunun düğününde halay çekiyorlar. Olsun, gönlümüz Filistin'le. Herkes yolunu bulmuş değil mi? Diriliş Postası'nın ardından değerli izleyenler, Evrensel Gazetesi ile devam ediyoruz. Soma'da yeni yağma dönemi başlığı var. Ee, Soma'da önce Torku'ya satılan ve özel sermaye tarafından hurda haline getirilen Soma termik santrali üretimi durdurunca maden patronları işçilere saldırıya geçti. Daha fazla teşvik isteyen patronlar yüzlerce işçiyi işten attı. Ücretler gasp edildi ve Soma katliamının ardından verilen iki asgari ücret tabanı e, hedefe kondu denilmiş değerli izleyenler Evrensel'de. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. Ses T V'nin güçlü olması, sesinin yüksek çıkması sizin sayenizde. Hiçbir yerden fonlanmıyoruz. Hiçbir yerden teşvik almıyoruz. Hiçbir yerin zangocu değiliz. Hadi bu sese siz sahip çıkın. Abone olun, beğeni atın. Çok şey istemiyoruz ve bunlar paralı değil. Hürriyet gazetesiyle devam ediyoruz değerli izleyenler. Hürriyet gazetesinde ilk sayfada erkeklere rağmen başardım demiş. Türkan Şoray kadınların iş hayatında yaşadığı zorlukları ilk yönetmenlik denemesini örnek vererek bu detayları Hürriyet'e anlatmış. Karar gazetesi İsrail artık daha yalnız başlığını atmış. İngiltere, Kanada ve Avustralya Filistin'i tanıdı. Yedi ülke daha sırada denilmiş. Şerefli bir devletin, namuslu ülkelerin yapması gerekeni yapmışlar. Evet, e, Korkusuz gazetesiyle devam ediyoruz. Darbeye kayyuma hayır başlığıyla çıkmış Korkusuz. Kayyum tehdidine karşı olağanüstü kurultay yapan Cumhuriyet Halk Partisi bir kez daha Özgür Özel dedi. Geçerli oyların tümünü alan Özel iki yılda üçüncü kez Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı seçildi. Evet, Korkusuz gazetesinin ardından sırayı Milat gazetesi alıyor. Milat zalimin silahı demiş. Ee, Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde İsrail'in Gazze'deki mezalimini haykıracağını ifade eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler'in seksen yıllık yapısının insani krizleri çözemediğini belirterek birçok ülkenin Filistin devletini tanıyacak olmasının önemine dikkat çekmiş. Bu önemli. Olması gereken bu. Şerefli bir devletin, namuslu bir halkın yapması gereken mazlum bir devleti tanımak. Elbette doğru olan bu. Sayın Cumhurbaşkanı bunu Birleşmiş Milletler'de dile getirmiş. Evet.
Milli Gazete ile devam ediyoruz. Sahada direniş, masada diplomasi zaferi denilmiş. Ee, İsrail'in bombaları, gayrimeşru devlet İsrail'in, sözde devlet İsrail'in bombaları altında şehit olan, açlık ve susuzlukla sıranan Filistin, sahada izzet ve onurla yüklü bir direniş ortaya koyarken, masada da her geçen gün yeni bir diplomatik zafer kazanıyor. Artık ülkeler Filistin'i tanımak için sıraya girdiler. Milli Gazete'nin ardından Milliyet Gazetesi ile devam ediyoruz değerli izleyenler. E, oyunculuğa tövbeli e, kim? Bebek Festivali'nde sahne alan Aleyna Tilki oyunculuk teklifleriyle ilgili sorulara esprili cevaplar vermiş. Ay tövbe, ben dizide oynayamam diyerek oyunculuğa tövbeli olduğunun altını çizmiş. Posta Gazetesi ile devam ediyoruz değerli izleyenler. Postada dolandırıcıların hedefi oldu başlıklı bir haber var. Kanal D'nin fenomen dizisi Eşref Rüya'da Nisan karakterine hayat veren Demet Özdemir dolandırıcıların hedefi oldu. Adını kullanarak para isteyenlerin itibar edilmemesi konusunda takipçilerine e, bu hususta uyarı yaptı denilmiş. Değerli izleyenler, Ses T V'ye abone olmayı, videolarımıza beğeni atmayı, aklın, bilimin, temelin de ve mazlum olan kimliğine, siyasi görüşüne, düşüncesine bakmadan herkesin yanında ama zalim olan kimliğine, siyasi görüşüne, düşüncesine, mezhebine bakmadan karşısında tarafsız, ilkeli, bağımsız yayıncılığa sahip çıkalım. Şu anda doksan yedi kişi izliyor. Dekolteli bir bayan yayına çıkarıp fıstık yedirsek yahut e, TikTok'ta bazı babaların kız çocuklarına yaptığı gibi on üç yaşında kız çocuğunu çıkarıp burada sergilesek ağzı salyalı yüz tane namussuz sapık bu yayını beğenirdi. Biz haber yaptığımız için mi yayın beğenmiyorsunuz? İzliyorsunuz da o yüzden mi beğenmiyorsunuz? İzliyorsunuz ama beğeni atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Akıl diyoruz, bilim diyoruz, kitap diyoruz, araştırma diyoruz. Gündem diyoruz, yorumlama diyoruz, başka bir bakış açısı diyoruz. İlla on üç yaşında çocuk mu pazarlamak lazım yayınlarda para alıp beğeni yapmak için? Bu kadar mı namussuzlaştık gerçekten toplum olarak? Canınız sağ olsun. Beğenmeyin de abone olmayın da. Evet, Posta Gazetesi ile devam ediyoruz. Hollywood yıldızlarını soladı başlığıyla çıkmış. Rusya'nın önde gelen çevrim içi sinema platformu Kion ve medya analiz şirketi Medyoloji'ye sinemanın en güzel oyuncuları listesini açıkladı. Biz de foseptik çukuruna bağırmaya devam ederiz. Ne yapalım? Biz yolumuzdan şaşmayacağız. Sabah gazetesiyle devam ediyoruz değerli izleyenler. Birleşmiş Milletler'de insanlığın vicdanı olacağız ifadesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın ilk sayfada yerini almış. Ustalaştık dostu düşmanı ayırmakta denilmiş. Sayın Özgür Özel'in Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi ikinci olağanüstü kurultayı toplandı. Özgür Özel doğum gününde geçerli sekiz yüz otuz beş oyun tamamını alarak oy birliğiyle güven tazeledi. Hedefimiz iktidar dedi.
Takvim gazetesiyle devam ediyoruz değerli izleyenler. Takvim gazetesinde her yerde şampiyon başrolüne Hande Erçel ve Barış Arduç'un yer aldığı Aşk ve Gözyaşı ilk bölümüyle reyting rekoru kırdı iddiasında bulunmuş Takvim gazetesi. Hani beğeniler, hani abonelikler. Evet, Türk'ün, Türk Gün gazetesiyle devam ediyoruz. Gazze'deki acıyı dünya bilecek ifadesi yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu ifadesi Türk Gün'de yerini almış. Üçlü ittifak büyük güç olur. Dünyada dengeleri değiştirebilir. Bahçeli'nin rüyası biliyorsunuz. Dün e, konuştuk e, yani. Akit gazetesiyle e, Akit gazetesi bakın sürekli sıfatlarla hitap etmiş. Yani haber yapmamış. Kimine yobaz demiş, kimine hırsız demiş. Böyle e, nasıl diyeyim, tükürük dolu bir gazete. Manşete haber yok, hakaret var. Yeni Asır gazetesi katil, katil asansör başlığıyla çıkmış. İzmir Menderes'te bir binanın beşinci katındaki eşyaları taşımak için kullanılan nakliye asansöründen düşen koltuğun altında kalan dokuz yaşındaki Ebrar Aktaş hayatını maalesef kaybetti. Akıl almaz bir tedbirsizlik ve ihmal nedeniyle nakliye asansöründeki koltuk apartmanın bahçesindeki küçük kızın üzerine düştü ve feci olayla ilgili üç firma çalışanı gözaltına alınmış değerli izleyenler. Yeni Asır'ın haberine göre Yeni Asya vergi yükü dar gelirlinin sırtında gerçeğini manşet yapmış. Türkiye'nin vergi gelirinin yüzde seksen beşini dar gelirlilerin ödediği açıklandı. Bu tablo ülkemizi gelir dağılımının en bozuk olduğu ülkelerin başında tutuyor. Yeni Birlik Gazetesi tarihi adım başlığını atmış. Yine e, Kanada, Avustralya ve İngiltere Filistin devletini medeni ülkeler resmen tanıdıklarını açıklamışlar ve böylelikle Filistin'i e, devlet olarak tanıyan Birleşmiş Milletler üyesi ülke sayısı yüz elliye çıktı. Bir ülkenin, bir toplumun medeni olup olmadığının bu, bu çağda en önemli örneği Filistin'i tanımak. Filistin'i tanırsanız medeni toplumsunuz, medeni devletsiniz. Tanımıyorsanız vahşisiniz, Homo sapiens seviyesine ulaşmamış de, ulaşmamışsınız demektir ve aynı zamanda e, ilkelsiniz. İşte medenileşmenin her çağda bir ölçüsü olur. Bu çağda medenileşmenin ölçüsünü Filistin'i tanıyıp tanımamaktır. Evet değerli izleyenler, son gazete Yeni Şafak.
Birleşik Devletler'in bu konuda elbette medeni Amerikan halkını tenzih ediyorum. Ama vahşi Birleşik Devletler yönetimi terörü desteklemeye devam ediyor biliyorsunuz. Yeni Çağ C H P'yi dizayn etmek için yargı kolları kuruldu. Başlı bir haber var. Olağanüstü kurultayda güven oyu alan Özel, özel partilerine yönelik saldırıların arttığına işaret ederek aba altından sopa gösterip yargı kollarıyla C H P'nin siyasetini dizayn etmeye çalışıyorlar demiş değerli izleyenler. Yeni Çağ gazetesinin ardından değerli izleyenler hemen bir gerçeği size hatırlatmak istiyorum. Ee, hızlıca hangi gerçek o? Gazete ses nokta com nokta tr. Biz sadece Ses T V'den ibaret değiliz. Aynı zamanda gazete ses nokta com nokta tr e, bizim yayın organımız. Hatırlıyor musunuz? Dün, dün bir yayın yapmıştık. Dün yaptığımız yayın bugün medyaya düştü. Hatırlıyor musunuz? Medeniyet esprisi üzerinden yirmi Eylül tarihinde sosyal medyada dolaşımda olan bir videoda bir market çalışanı yüz elli liralık ayçiçek yağının dört yüz elli liraya satıldığını iddia etmişti. Bu videoya Ticaret Bakanlığı'nın dikkatini çekmişti. İşte biliyorsunuz bu fiyatlarla ilgili Ticaret Bakanı Yardımcısı Mahmut Gürcan sosyal medya platformlarında yürütülen soruşturmanın detaylarını paylaşmış. Hatay Ticaret İl Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından titizlikle yürütülen araştırmalar sonucunda videodaki sosyal medya kullanıcısının Abdullah G olduğu, söz konusu marketin ise S Mahallesi Öz Apartmanı'nda bulunan T Market olduğu kesin olarak tespit edilmiştir İfadelerini kullanmış. Ayrıca bu aşamadan sonra marketin tüm stoklarının incelendiği bilgisi verilmiş değerli izleyenler. Bu haberi gündeme ilk kim taşıdı? Ses T V taşıdı. Sizin gündeminize uzun uzun bu videoyu kim izletti? Ses T V izletti. Siz on üç yaşındaki çocukları pazarlayan sübyancıları beğenmeye devam edin. Bizi beğenmeyin, bize abone olmayın. Canınız sağ olsun. Ama aklı selim insanları, aklı ve bilimi savunan insanları, gerçeğin peşinde olan insanları, hala ardamarı çaklamamışları Ses T V'ye çağırıyoruz. Abone olun, beğeni atın, gerçeklerle kalın, esen kalın.